Alalım abi.
Sana fotoğrafını da çektim Mesut abi.
Ya Mesut abi ya.
Tuğba burada da Nesibe'yi bildiğimiz yok.
Oo.
Bak çiçeğini de koymuşlar böyle.
Ay çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim Olcay abi.
Ver abi bunu buraya, buraya ver, buraya ver.
Sana ver oğlum, sana ver ya.
Abi o çiçek kime?
Ama senin dövmeyi yapan yanlış yapmış ha.
Oh oh oh.
Tuğba sana mı o
Evet.
Mesut abi, içecek isteğiniz var mı?
çiçek? Ha?
Bana.
İçecek isteğiniz Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Paylaş bakalım bizi.
Afiyet olsun.
Paylaşacağım. Çekiyorum. <laughs>
Çektin mi?
Çekiyorum.
Aa, Tuğba yazmıştı.
<laughs>
Öbür sefer senin de
Ay, ay. Bir dahaki gel bu senin adını yazdıralım mı?
Vay, büyük jest.
Evet. <laughs>
Abi aynı jestten ben de istiyorum. Bana da yapın.
Hayatımda ilk defa biri pidenin üstüne adımı yazdırdı. Çok duyguluyum şu an.
Allah bilir anam kaçıncı uykuda.
Çok duygulandım.
Kadın ağlıyor.
Ağlıyorum şu an. Ama gülmekten.
Ciddi, ciddi misin?
Onu al.
Kız ilk defa bir adımı yazdırdı. Çok güzelmiş.
Bak yalanın böylesi de olmaz şimdi.
Güzel. Ne? Kim yazdırdıydı?
Aç şu kolumu. Aç şu kolumu.
Ha ha bir dakika dur bakabilir miyiz? Ha, bir de orada var.
Vay, dövme mi yaptırdın?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Ha.
Akan kanımsın. Bileklerime yazdırdı.
Tuğba sen şimdi bunu yemeye de kıyamazsın.
Eve götüreceğim ve şey pano, aynen pano çerçevelettireyim ben onu.
Ben olsam eve götürür çerçeveletirim.
<laughs> Asayım evde.